Dün müydü dedik ya tabağa değiyor şeyler. Sizin gelinizde mi?
Evet dün, evet dün.
Evet. Bakın burada doğru örnek var. Yanlışı söylüyorsak doğruyu söylüyor. Bakın şimdi küçük tuttuğu için diğer ve de sulu bir şey olmadığı için burada.
Takılmıyor.
Artı tabak biraz daha geniş ve
Yalnız
Şimdi tabak da büyük olduğu için
güzel.
takımı
bu doğru bir sunum.
Evet.
imkanı var.
Bu çünkü küçük. Anlatabiliyor muyum? Eğer imkan yoksa, eğer tabak ara yemek tabağı daha küçükse ve ekstradan ayrı bir tabağa koyması gereken bir ara yemeği varsa onu şöyle şuraya koyacak.
Buraya. Evet.
Ben böyle tercih ettim. Ben evimde de bu tarz gelen misafirlerime sunum yapıyorum. Çünkü daha şık duruyor, daha düzenli duruyor. Sunumu daha rahat, yemeleri daha rahat oluyor. Zuhal Hanım yerken çünkü biraz zorlanmasını istemiyorum. Ondan yana da bir puanımın kırılmasını istemiyorum.
Evet. İşte o anda o şekilde oldu.
Gelinlerinize söyleyin. Çünkü onu bak şimdi keserken de ama bu engel olmaz. Ama dünkü olmuştu, onu söylemek.
O bayağı tabak, evet tabak ufaktı ondan.
Bir de yemeklere değiyordu. O hoş bir görüntü de değil. Kerevizli elma geldi. Salataya da meyve meze diye nasıl isterseniz değerlendirirsiniz.
Cevizli.
Çarşaf böreği kıymalı ve de kuru dolma. Dolmalar nereden gelmişti?
Kendim ben onu yerim var bir yer.
Oradan.
Oradan alıyorum Zuhal Hanım.
Tamam. Peki. Gelenler başlayabilir, buyurun.
Neval Hanım'ın masasındaki ara sıcak sunumuna nazaran bugünkü masanın sunumu daha güzeldi ara sıcakta. Tabakın genişliği ve görünümü de çok güzeldi. Hijyen olarak kereviz salatasını ayrı bir kaba koymuştu ama diğer yiyeceklere kesinlikle dokunmuyordu ve güzeldi.
Sunumları çok beğendim, çok güzeldi. Dediğim, başta da belirttiğim gibi tabaklar biraz boğmuştu. Yoksa onun dışında hiçbir kusuru yoktu masasının da, yemeklerinin de, gelininin de.
İşte Mesude Hanım kısaca ben açık ve net söylüyorum. Ben önemli olan kazanmak için değil.
Yok.
Ben yine çekinmem.
Yani
Neden biliyor musunuz? En azından gelin derli toplu, tadı damağa uyar uymaz her şeyi muntazam sundu. İkramını yaptı. O da bir gururdur benim için. Ama siz 3 verip de buraya 4 verdiğiniz zaman yarınki masayı da düşünerek siz 5 verip 4'ünüzü elinizde tutacaktınız.
benim gelinim de yaptı sundu yani. Yok.
Çok güzel olmuş. Evet, o biraz daha pişecek. Kapatacağım şimdi onu. Bitti. Evet, üstü kızarsın biraz. Zuhal Hanım seviyor öyle.
Evet bence de. Çünkü çok daha iyileriyle de karşılaşılabilir.
Daha kötüye de onu tutman gerekiyordu.
Kötüleriyle de.
Şimdi kendi daha kötü çıktığı zaman nasıl 5 vereceksin oraya? 5'in elindeyse veya 8'in elindeyse o dörtlük masa değildi. Orada sen kendini yani nasıl savunacağım bilmiyorum.
Dünkü Neval Hanım'ın masası dörtlük bir masa değildi. Normalde 6 vermesi gerekirdi. O kendi gününe bakarak Neval Hanım'ın masası güzeldi. Mesude Hanım biraz haksızlık yaptı. Gelinin biraz da intikamını aldı.
Puanla alakalı bir intikam değildi. Sadece yemeklere yaptığı yorumu ben de kendi gelinin yemeklerine dideleyerek iyice yapacağımı söylemiştim ama puanla ilgili bir intikam konusu değildi o. Dün verdiğim puan düşük değildi. Bana göre uygun puandı. Yemekleri değerlendirince 4 puan uygundu yani.
Ben kendi adıma hiç öyle bir şey aklımdan geçmez.
Heh. Bravo.
Rabbim geçirtmesin de.
Sizin gördüm zaten, bravo.
Evet, yok Zuhal Hanım. Bugünün yarını da var. Ben kimsenin hakkına giremem.
Aynen öyle.
Rabbim diyor bana kul hakkıyla gelmeyin.
Vallahi bravo.
Yine de hani bence gelini yetiştirseydi daha farklı puanlarda kullanabileceğine inanıyorum.
Ya.
Evet.
Ben? Hayır, kesinlikle.
Ben öyle inanıyorum, bilmiyorum.
Kesinlikle. Ben geldiğim gün seyrettiğiniz zaman göreceksiniz. Ben miksere söyledim mutfakta. Ne olursa olsun.
Ya iddialı masan varsa tabii ki savunacaksın. Neden öyle diyorsun?
Hayır yok, savunmam, savunmam.
Savunacak. Nasıl yani iddialı masan varsa tabii ki savunacaksın.
Savunmam. Savunurum ama puanımı ona göre veririm. Savunurum.
Bir şey içmeyecek misiniz?
Suyum var canım, teşekkür ederim.
Ha, tamam.
Yani bilemeyeceğim. Kasıt var mı derken diyorum ya Mesude Hanım, yani kasıt davranma değil.
Dün söyledi söyledi.
Bugün de söyledi, az önce de söyledi. Üçüm olsa onu verirdim dediniz.
Kasıt yok.
Bak yine
Hayır, sen dedin ki 2'yi kullansaydın dedin oraya dedin.
hayır dedim ki iki eksik bulsaydın iki kullanırdın dedim.
Hanımlar hadi biraz yemekleri eleştirelim lütfen. Buyurun Mesude Hanım.
Dolman çok güzel olmuş.
Afiyet olsun.
Eline sağlık. Salatan da güzel olmuş. Böreğin hamuru biraz kalın geldi. Onun haricinde güzel.
Afiyet olsun.
Ya biraz sorun yaşadık.
Ellerine sağlık.
Dolaba koymamız gerekiyordu yağını sürünce. Süreden için biraz ondan yani şey oldu. Yoksa güzel yine de yani.
Lezzeti nasıl peki böreğin?
Onun haricinde güzel dedim.
Lezzeti çok güzel.
Sadece hamuru biraz sert olmuş, o kadar.
Lezzeti güzel.
İç harcı güzel ama.
Güzel olmuş. Ellerine sağlık.
Hafif ben de keserken bir hafif.
Biraz sert.
Zuhal Hanım.
Kalın değil aslında da.
Sorun yaşadık.
Dün sana diyorum
Sertlik var hafif.
Biz kalın
Normalde bu böyle şey gibi
her şeyi beğenmeye.
değil bak.
dökülüyordu Zuhal Hanım ama bugün biraz
Sana diyorum dün her şeyi beğenmeye gel.
İnce ince.
çok ince yapmaya çalıştım.
Keserken bir şey olmuş.
Evet.
Fırında mı kurudu acaba?
Anlayamadım, hani kurumaması gerekiyor.
Bana çok ekşi geldi dolma.
Üstünü bol yağladım. Hani bol yağda pişirdim ben çünkü öyle yapıyorum.
İşte dolapta bekletmediğimize şey yapıyorum ben yani.
Ama dolma enfes.
<laughs> Afiyet olsun.
Biraz da böyle hafif şey işte böyle hamur olduğu için iç böyle ondan sertleşmiş olabilir.
Evet olabilir.
Heh. Onun haricinde güzel.
Beklediği için de olabilir belki.
Ellerine sağlık.
Hani dışarıda
Hani
Evet ama tadı güzel.
Afiyet olsun.
Sert biraz ama tadı güzel.
İçinin lezzeti işte benim için.
Dolman harika. Kuru dolma böyle olur.
Afiyet olsun. Ben sumak eşkisini biraz o şey bardaklardan alıyorum.
Sumak ekşisi. Zaten sumak ekşisi diye belirtmiştim.
Hı hı.
Ekşisi öne çıkmış ama zaten ister. Sumak ekşisi böyledir.
Evet siz
Kuru dolmada biraz ekşi ve salçalı olur.
evet, biraz acı.
Bazen getiriyorlar. İşte ben korktum koymadım çok bulu ama bu böyle olur. Yani kuru dolmanı böyle yapmak lazım. Yağ, salçası, ekşisi, pirinçlerin pişimi, baharatı, patlıcanın pişmesi. Bazen patlıcanı pek pişmiyor.
Hı hı.
Ya zaten çok pişmez ama kuru dolmada.
Ve haşlamada biraz.
Onun da bir kıvamı kararı var. Bazen de çok gıcır gıcır diri diri geliyor.
Evet.
Sen tam güzel tutturmuşsun.
çok güzel olmuş, evet.
Hep yapıyorum Zuhal Hanım. Eşim çok sever.
Çok güzel. Evet Emine Hanım buyurun.
Güzel olmuş. Eline koluna sağlık.
Afiyet olsun.
Katılıyorum arkadaşlara.
Afiyet olsun.
Hı hı, güzel olmuş.
Kereviz salatası elmalı.
O da güzel olmuş. Patlıcanı da güzel olmuş. Dediğiniz gibi börekte biraz üstünde sertlik var. Ama başka bir şey yok.
Sertlik var. Doğru.
İçinin lezzeti de güzel olmuş.
Afiyet olsun.
Peki Nursel Hanım.
Ben de böreği kalın bulmadım. Kuru buldum biraz.
Kuru.
Kesim de biraz zor oldu. Lezzet olarak çok güzel olmuş. Eline sağlık.
Ya bir de fırına yeniden koyup ya soğuyor diye.
Aha, ondan biraz
Ondan da
Güzel olmuş. Elinize sağlık.
kurudu herhalde.
kuruyabilir yani.
Kereviz salatası da güzel olmuş. Eline Dolmayı beğendim.
Dolma.
Ya bakın beğendiyseniz lütfen yiyin, devam edin.
Şöyle bir şey, yalnız dereotu kullandınız mı dolma?
Çekinmeyin.
Ben kullanıyorum.
Hafif biraz onun tadını aldım ben.
Ben hepsini koyarım.
Yakışmış ama.
Evet, yoksa başka bir sorun yok.
Yani maydanoz,
Lütfen
Evet.
dereotu, nane.
beğenenler devam etsin.
Bitirin yemeklerinizi.
Utanmayın, çekinmeyin televizyonda izle.
Yok.
Yiyen yesin.
Dolmayı
Lütfen yiyin, afiyet olsun. Yemeğe geldik buraya.
ben dolmayı yiyeceğim.
Lütfen yiyin, afiyet olsun.